Evet, etkinliğimiz şu anda bitmek üzere. Hocam, en son sizin de görüşlerinizi alalım lütfen.
Şehit Osman Ahmet İlkokulu ve Her Daim Dostlar Derneği'nin bu güzel tarihi mirasımızın tanıtılması, aynı zamanda çevremizin temizliği konusunda birlikte yapmış olduğu bu ortak etkinlik takdire değer bir çalışmadır. Ben bu noktada Her Daim Dostlar grubunun bu tür etkinliklerde gittikçe ön planda olduğunu görmekten de büyük bir mutluluk duymaktayım.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler hocam. Katkılarınızdan dolayı da.
Teşekkürler.